Değerli basın mensupları, bugün sabah saatlerinde çok büyük bir operasyon gerçekleştirdik. Bu operasyon ulusal ve uluslararası boyutta uyuşturucu madde ticareti yapan ve bu suçtan elde ettikleri gelirleri aklamaya çalışan organize suç örgütlerinin üst düzey üyelerine yönelikti. Operasyonumuzun adı Orkinos-Bulut. Bu operasyonu Emniyet Genel Müdürlüğümüzün koordinesinde Narkotik Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığımız, Interpol Europol Daire Başkanlığımız, İstanbul Emniyet Müdürlüğümüz, MASAK ve İstanbul merkezli yirmi ilimiz Avrupa Polis Teşkilatı Europol, Hollanda, Almanya, İspanya ve Belçika'da bu ülkelerin polis teşkilatlarıyla eş zamanlı olarak gerçekleştirdik. Ayrıca bu operasyonda Fransa, İngiltere, Avustralya, Amerika Birleşik Devletleri, Yunanistan, Sırbistan, Azerbaycan, Kosova, Bulgaristan, Kuzey Makedonya, Brezilya ve İran polis teşkilatlarıyla bilgi ve belge paylaşımları da yapıldı. Değerli arkadaşlar, Orkinos-Bulut operasyonumuz kapsamında hedefimizde dört ayrı uluslararası uyuşturucu organize suç örgütü vardı. Bu suç örgütlerinin ülkemize ve Avrupa'ya, Güney Amerika ülkelerinden deniz ve karayoluyla kokain, İran ve Afganistan üzerinden eroin, Balkan ülkeleri üzerinden skunk ve Avrupa ülkeleri üzerinden ekstazi maddelerinin üretimini ve sevkiyatını yapmaya çalıştıklarını belirledik. Ayrıca bu suç örgütlerinin Avrupa ülkelerine uyuşturucu üretiminde kullandıkları uzak doğu menşeli ara kimyasalların sevkiyatını gerçekleştirdiklerini tespit ettik.
Belirlediğimiz hedef şahıslar ülkemizde ve yurt dışında ele geçirilen yirmi bir ton iki yüz elli bir kilo uyuşturucu madde ile üç milyon üç yüz yirmi bin tablet uyuşturucu haptan da sorumluydular. Karşımızda uluslararası boyutta dev bir yapılanma vardı. Bu suç örgütlerinin uyuşturucu ticareti ve kara para aklamanın yanı sıra kasten adam öldürme, ateşli silahla yaralama, adam kaçırma, hürriyeti tahdit ve eziyet, yıldırma amacıyla iş yeri ve otokurşunlama ile şantaj gibi suçları işlediklerini belirledik. İşte gözü dönmüş uluslararası organize suç örgütlerine yönelik düzenlediğimiz eş zamanlı operasyonlarla bu sabah dokuzu yurt dışında, iki yüz yirmi beşi yurt içinde olmak üzere toplam iki yüz otuz dört üst düzey organize suç örgütü üyesi gözaltına alındı. Bunların onu kırmızı bültenle aranıyordu. Operasyonumuz yurt içinde ve yurt dışında hala devam ediyor. Ülkemizdeki bu uluslararası organize suç örgütlerinin MASAK tarafından şu ana kadar tespiti yapılan altı yüz seksen bir taşınmaz, yüz yirmi yedi araç, yüz on üç şirketteki ortaklık paylarıyla şüphelilerin banka hesapları olmak üzere şimdilik yaklaşık on üç milyar Türk lirası değerindeki mal varlığına el koyduk. Değerli arkadaşlar, bu operasyon için ekiplerimiz sekiz ay boyunca tüm çalışmalarını büyük bir titizlik ve gizlilik içinde yürüttüler. Ve yine bu sekiz ay süresince peşinde olduğumuz suç örgütlerinin kullandığı iletişim şifre yapılarını çözdük. Aslında bir bakıma enigmalarını kırdık. Teknik ve fiziki takip yaptık. Attıkları her adımı biz de adım adım takip ettik. Uyguladıkları yöntemleri bir bir deşifre ettik. Sonuçta uyuşturucu ağlarından kullandıkları güzergahlara, para aklama yöntemlerinden kimlerle iletişimde olduklarına kadar hepsini tek tek ortaya çıkardık.
Değerli arkadaşlar, Europol ile yapılan işbirliği tarihe not düşürecek kadar önemliydi. Çünkü suç örgütlerine yönelik operasyonlarda bizim koordinasyonumuzda Europol kilit rol üstlendi. Tüm ilgili ülkeler ile bir araya gelindi, ortak stratejiler geliştirildi. Kurumlar arası veri paylaşımıyla suç ağlarının yapısı haritalandırıldı. Böylece diğer soruşturmalarla bağlantıları ortaya çıkarıldı. Bu işbirliğiyle hedefteki şahısların takibi sağlandı. Ülkeler arasında gerçek zamanlı bir koordinasyon platformu kuruldu. İhtiyaca göre anlık olarak stratejide değişiklikler yapıldı. Bu işbirliği sayesinde polislerimiz Europol merkezine giderek Avrupalı araştırmacılarla birlikte çalıştılar. Şifre bilgiler analiz edildi. <clears throat> Ve böylece Türkiye, Hollanda, Almanya, İspanya ve Belçika'da faaliyet gösteren suç ağları tespit edildi. Tüm bu çalışmaların neticesinde emniyet birimlerimizin özverili çalışmaları ve uluslararası güvenlik teşkilatlarıyla kurduğumuz bu güçlü işbirlikleri sayesinde dünyanın dört bir yanında faaliyet gösteren zehir tacirlerine ve organize suç örgütlerine ağır bir darbe indirdik. Değerli arkadaşlar, Türkiye ile beraber beş ülkede eş zamanlı olarak gerçekleştirdiğimiz bu operasyonlar sınır ötesi suçlarda sınır tanımadığımızı açıkça göstermektedir. Son yaptığımız bu operasyon dahi Türkiye'nin sadece sınırları içinde değil, küresel düzeyde de suçun karşısında nasıl bir irade ortaya koyduğunu bir kez daha ortaya göstermiştir. Ülkemiz sadece kendi sınırları içinde değil, bölgesinde de dünyada da suçla mücadelede oyun kurucu bir ülkedir. Suç örgütleri şunu çok iyi bilmelidir ki hiçbir yer onlar için güvenli değildir. Aziz milletimizin huzuruna kasteden her yapının peşine düşeceğimizi ve onları saklandıkları o karanlık deliklerde bulup çıkaracağımızı buradan bir kez daha ilan ediyoruz. Bu tarihi operasyona imza atan Emniyet Genel Müdürlüğümüze, Narkotik Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığımıza, Interpol Europol Daire Başkanlığımıza, İstanbul Emniyet Müdürlüğümüze, İstanbul Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğümüze, MASAK'a, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığımıza, kahraman polislerimize, Avrupa Polis Teşkilatı Europol'e, Hollanda, Almanya, İspanya, Belçika'da operasyona katılan polis teşkilatlarıyla bilgi ve belge paylaşımı yapan ülkelerin polis teşkilatlarına teşekkür ediyorum. Uyuşturucu insanlığın en büyük düşmanıdır. Buna cüret eden zehir tacirleriyle ülkemiz ve insanlık adına mücadele etmeye devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.